Arpolos yaylasına çıkamayırım kardan. Ben nasıl vazgeçeyim senin gibi bir yerden? Mudala Hıdır Nebi geçelim Arpolos'a. Yapışsak birbirine yaylalar bizim olsa.
Birçok vatandaşımızın, hatta başka ülkelerin resimlerde, televizyonlarda, mecmualarda gıptayla gördüğü manzaraları biz doyasıya yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz hamdolsun. Ecdadımız tüm bu nimetleri inanç, ahlak ve maneviyat mayasıyla yoğurmuş, nevi şahsına münhasır bir kimliği günümüze kadar ulaştırmış, ne kadar şükretsek azdır.
Umilların içinde girdik birbirine. Kız seni seviyorum, ver elini elime. Göç etip gidiyoruz sevduğum yaylalara. E kız senin yüzünden bak kaldığım hallara. Derenin kenarında sarı yılanın foli. Geldi.